Kaderim altına bağlar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor
bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndük ortasına. Fakir paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdum da söyle kimin umrunda. Yılan yatıyor koynumda, bir öpücük kondur boynumda. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden, üstüne düştüm küskünler, gece küssünler. Kalem ki dağılmışsa, güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa, gece gölgenin altına bak bir de dön kaderimin bahtına bak yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndük voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdum da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynunda. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Azrail göz kırpsa, reçel bize kucak açsa.
Biraz dur başucumda.